فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
İlimle iman arasındaki fark.
İlimle iman arasındaki fark, şimdi ilim imandandır. Bir nevi iman da ilimle olur. Yani hastan am gibidir. Yani de genel var, özel var. Anlatabildim? İlim nedir? İlim bir şeyi bilmektir. İlim bir araçtır. Bu araç herde de kullanılır, şerde de kullanılır. Her şeyin ilmini tahsil edebiliriz. İman nedir? İman doğru ilmi tahsil etmektir. Yani iman Allah'tandır. Bu imanın haricindeki bütün ilimler şeytandandır. İman ilmi nedir? Allah'ın şeriatı ilmidir. E bir günde bir ben ilim tahsil ederim, doktor oluyorum. E bu da Allah'tandır. Allah Teala da emretmiş ilaç alın. İlaç almak için tabip olması lazım. Tabip olmak için ilim alması lazım. İlim almak için tıpta okuması lazım. Eskiden bitkiler neye yarar bunları ilim bugün de kimyasal tıp okumak lazım. Bu da Allah'tandır. Ama kötü ilimler şeytandandır. İlim bir araçtır. İman hakikidir, ilimdir. İman iman nedir? Allah'ın emirleridir. Emirlerini yerine getirmek imandır. Allah'a iman nedir? Allah'ın varlığına, he? Bir de Allah yaratandır. Hak ilahtır. Onun emrine uyulur. Buna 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 inandın, buna iman değildir. Yani inançtır. O iman, imanla imana varmak için ilim lazım. Onun için Allah Teala ayette Resulüne ne diyor? Fe'lem ennehu la ilahe illallah. La ilahe illallah nedir? İmandır. Allah'tan başka hak ilah yoktur. İlahlar çoktur. Putu var, ineği var, betonu var. Neye tapsan o ilahındır zaten. Ama hak ilah bir tanedir. La ilahe illallah. Nefi ispat. Bütün batıl ilahları nefyettik. Hak ilahı ispat ettik. Hak ilah Allah'tır. İllallah. Bu nedir? İmandır. Eydir i'lem, fe'lem nedir? İlimdir. Bil ki la ilahe illallah. Bilmesen la ilahe illallah'ın şeytan içini boşaltır. Onun için ilim olmasa olmaz araçlardandır. Önce ilim sonra amel. Önce ilim sonra amel. Delil bu ayete alimler getirirler. Fe'lem önce bil la ilahe illallah. Çünkü sana şeytan gelir ki bugün de Müslümanlar cahildiler.
La ilahe illallah diyorlar. Hatta adam dinle düşman ediyor. Türkiye'de biliyorsunuz. Bütün partiler, martiler bilmem neler. Din düşmanları inşallah maşallah diyor. La ilahe illallah diyor. Ne var bunda? Ama Mekkeliler la ilahe illallah diyorlar. Her şeyi de bize bunu isteme bizden. Ne dediklerini biliyorlar. Bugündekiler bilmiyorlar. İlim yoktur. Onun için adam diyor ben de Müslümanım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorum. Ama la ilahe illallah Muhammed Resulullah bütün ilahları iptal etmektir. Hak ilahı ona uymaktır. Sen uyuyor musun? Yok. Demek ki şeytan ilim olmadığı için içini boşaltır. Onun için ilim araçtır. Önemli bir araçtır. İlk önce ilmin olacaktır. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vahiy gelmeden önce ilim araştırıyordu. Çıkıp halvete çekiliyordu, tefekkür ediyordu. İlimdir. Tefekkür ediyor. Bu evren ne içindir, ne nasıl olur, biz neden gelmişiz, neye gideriz? Hatta orada yetişti. Ondan sonra kim ilk muallimidir? He? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam. Ne dedi? İkra. Oku. İkra. Allah'ın adıyla oku. Bismi, İkra bismi rabbikel ellezî halak. Halakal insâne min alak. İlim verdi. Bak gördün mü? İlim verdi. on üç sene Mekke'de ilim veriyor. İbadet yoktur. Sonra ibadet geldi. on üç sene Mekke'de ilim. Ne ilim verdi? İman ilmi. İman ilmini aldıktan sonra âmennâ ve saddakna yerleşti buraya. Doğru. Ondan sonra öl ölürüm. Oruç ol olurum. Namaz kıl kılarım. Hacca git giderim. Medine'de oldu. Semi'na ve ata'na âmennâ ve saddakna'dan sonra gelir. İnandık, tasdik ettikten sonra eşittik, itaat ettik. Bugün de Müslümanlar eşit, iman ettik, tasdik ettiklerini ilimsizlikten bilmedikleri için itaat etmiyorlar Allah'ın emirlerine. Adam namaz kılmıyor, sakal kılıyor, o, o eskiden iyidir. Her şeye kafire uyuyor, bilmem ne oluyor. Adım da Müslüman, inşallah maşallah. Hatta çıktı bir tane televizyonda çıtır çıtır kızları koymuş, inşallah maşallah bu da din. Hangi din? Şeytani bir din. Adam sünneti inkar ediyor, bu da din. Hangi din? Şeytanın oğlu bir din. Adam Kur'an'ı kendisine göre tefsir ediyor. Nereden getirdim bunu? Ben böyle anladım. Doğru olan budur. E bin dört yüz sene onlar o zaman da geçti. Hazreti Adem'e baba buluyorlar. Hazreti Meryem'i çifte şey yapıyorlar. Hatta lanetullah var ya paralelcilerin başı. Ne diyor bir şeyinde? Diyor ki Hazreti Meryem ruh, manevi hayatta Resulullah onunla evlenmiş, Hazreti İsa olmuş. Yani de buna benzer bir şeydir.
Onun için o lanetullah'tır, fethullah değil. Evet. Bunlardan çok var arkadaşlar. Doğru olan ilimdir. İlimsiz olsak bu lanetullahlar gibi, şeytan oğlu gibi he? Bizim başımıza çorap örerler. Eskiden, eski Türkçe'de soğan doğrarlar derler başımıza. Bizi aldatmak için. İlim olsa bize şeytanın oyunları, tuzakları, adamları işleyemez. Evet. Allah bizi doğru ilimden doğru iman elde etmeye nasip eylesin.